Oyunumuzun adı raporumuzda da belirtildiği gibi Crash with Numbers. İlk olarak üstte oyunumuzun seviye 1 ve seviye 2 için gerekli olan başlangıç masasındaki tanımlı dizileri görüyoruz. Altında ise hemen gerekli olan integer'lar gözüküyor. Ana fonksiyona geldiğimizde oyunu bize tanıtan ve bizden veri isteyen printf'ler görüyoruz, scanf'ler görüyoruz. Aşağısında ise belirtilen şartlarda neler sağlandığı ve neler printleneceğini gösteren bir kısımla karşılaşıyoruz. Hemen aşağısına indiğimizde tanımlı fonksiyonlar var ve main fonksiyonumuzu burada bitirip çıkıyoruz. Burası oyunumuzun seviye 1'i için gerekli olan algoritmayı sağlayan fonksiyonu gösteriyor bize. Girdiğimiz sayının yanındaki veya üsttekilerine eşit olması veya olmaması durumunda nasıl tepkiler vereceğini bu algoritma sayesinde ayarlıyoruz. Aşağısında hemen neredeyse aynı olan ama sadece ikinci seviyesi için yapılmış bir algoritma daha görüyoruz. Burada ise you win ve you lose yazılarını printleyen bir fonksiyon görüyoruz. Eğer ki you win yazısı printlenmişse, yani 75'ten fazla puan almışsa level 2'ye geçmek için gerekli olan bizden girdileri isteyen bir kısım daha var burada. Aşağısında ikinci seviyemiz için gerekli bir fonksiyon. Hemen aşağısında yine you win you lose yazısını printleyen ama bu sefer oyun sonu ekranı için gözüken bir yer görüyoruz. Burada ise oyunumuzun asıl oynanacağı yer olan oyun masasının kodlarını görüyoruz. Buradaki sayılar sadece renk kullanmak için. Buradaki sayılara göre, dizideki elemanlara göre, kullanıcıdan alınan koordinata göre yer değiştiriliyor vesaire. Aşağıda da hemen ikinci seviye için aynı şeyi görüyoruz. Sadece daha farklı bir masa tipi. Algoritma olarak her şey aynı. Şimdi ise oyunumuzu başlatabiliriz. Oyunumuz açıldı. Nasıl oynanır menüsünü açmak için 2'ye, oyunu başlatmak için 1'e basmamız isteniyor. Biz oyunun nasıl oynandığını öğrenmek için 2'ye basıyoruz. Söylendiği üzere girdiğimiz ilk sayı yani satırımız x eksenini, ikinci sayı yani sütunumuz da y eksenini tasvir ediyor. Yani 12 girersek birinci satır ve ikinci satırı tasvir ediyor. Ve girdiğimiz konumda altta üstte ya da sağda solda aynı sayı varsa o sayılar patlıyor ve 3 katı kadar puan kazanmış oluyorum. Bunu yapabilmek için toplamda her seviyede 5 hakkım var. Ve eğer ilk turda 75 üstü ne kazanır, 75 veya üstü alırsam ikinci tura geçme hakkı kazanıyorum. Ve ikinci turda da 80 alırsam oyunu kazanmış oluyorum. Oyunu başlatmak için 1'e basıyoruz. Adımız isteniyor.
Oyunu açtığımızda gözüme ilk çarpan şurada bir 666 görüyorum. 92 komutunu giriyorum ortadaki sayı için. Girdiğim son koordinat 92. 6 çarpı 3'ten 18 puan alıyorum. 4 tane de hakkım kalıyor. Ondan sonra burada bir 7 grubu görüyorum. Yan yana ve üst üste olmak üzere. 24 konumunu giriyorum. Şurada bir 555 görüyorum. Bakıyorum 55 konumuna denk geliyor. Her seferinde board'umun değiştiğini görebiliriz. Daha sonrasında ise şurada bir 111 grubu görüyorum. 32. Az önceki girdiğim 32 bana yeni bir 777 oluşturmuş bu tarafta. O 777 33'ü giriyorum. 75 puandan fazla aldığım için ikinci tura geçme hakkı kazandım ve you win yazısı ekrana geldi. İkinci tura geçmek için 5'e basıyorum. Yukarıda da belirtildiği üzere bu turu geçmek için toplamda 80 puan veya fazlasını almam lazım. Yine 5 hakkım var. Bakıyorum. 21 konumunda bir 111 görüyorum. Şu tarafta ise 4'e 6 konumunda 7 7 7 görüyorum. 46'yı giriyorum. Bu tarafta ise bir 32 gördüm. Az önceki patlattığımız birlerden oluşmuş. Basıyorum. 33 puan alıyorum. Tekrardan devam ediyorum ve burada bir 49 görüyorum. Şu an You lose ekranını görmek için bilerek oyunu kaybetmeyi tercih ediyorum. You lose ekranında görelim. O yüzden hiçbir şekilde doğru olmayan bir sayı gireceğim. Mesela 28 konumunda ne alttan ne üstten herhangi bir uyuşma yok. 28 giriyorum ve you lose yazısı ekrana geliyor.